Konya Taşan Makina 29 mu abi bugün?
Evet.
29, evet, Haziran 2021. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
İyisin inşallah.
Elhamdülillah, sen nasılsın?
Evet, Bursa'dan kestane şeker getirmişler, bir göster. Bak kestane şeker getirmişler, çok sağ olasın. Allah bereket versin.
Afiyet olsun.
Evet. Evet. Şöyle geçin de öğretelim inşallah. Şöyle geçin de öğretelim inşallah. Tekrar sefa getirdiniz. Çok ayağınıza sağlık. İnşallah. Evet. Bursa'dan makine almaya inşallah geldiler. Şöyle karşıya geç abi. Karşıya geç inşallah. Heh. Hazır değil, kapat. Rüzgardan ısınması gecikmesin de hemen ısınsın, kapat. Test etmenin kolay yolu. Hazır mı? Aç. Aa, üretmiyor veya çıt çıt atıyor, uçuşuyor havaya, ısınmamış. Bak çıt çıt ses var.
Bu ses gelmeyecek.
Diri sesi, diri şeker sesi, erimemiş, diri, canlı, hayatlı şeker sesi yok, olmayacak. Hah, 5 saniye sonra geç kalma yine. Evet. Sen çıkmıyorsun. Şöyle gel de millet yakışıklı görsünler ya. <laughs> Evet. Çubuğun asla ucunu sokmak yok. Hepsini değdiriyoruz. Yuvarlağı bozmamak için kafadan uzak duruyoruz. Henüz çevirmiyoruz. Havada çeviriyoruz. Zayıf uzun boylu şeker yapacağız. Hepsini göstereceğim inşallah. Evet, hepsini göstereceğim inşallah. Evet, biraz biriksin. Tamam. Yan giriyoruz. %90'ını değdiriyoruz. Karşıya geliyoruz. Şimdi saracağız. Daha sarmak yok. Evet. Evet. %90'ını değdiriyoruz. Bir kere çeviriyoruz. Çevirmeye çevirmiyoruz. Şurada da çevirmiyoruz. En son şurada çeviriyoruz. Ya çubuğu yeryüzüne düz tutuyoruz. Yeryüzüne düz tutuyoruz. Evet. Asıl pamuk şeker kim yap? İkiniz de yapacaksınız aslında, değil mi? Çubuğu avuçla, serçe parmağına değsin. O ne az ne fazla avuçla. Avuçla. Tamam. Gir %90, %90. Çevir, çevir, çevir. Çevirmeyi bırak. Yakaladın artık. Yuvarlağı bozma. Şimdi çevir. Ara elini sok. Düz tut çubuğu. Çubuğu düz tut. Çabuk çevir. Çabuk çevir. Çabuk çevir. Ha? Çabuk at çöpe, at çöpe, at çöpe. Çabuk ol. Ha? %90'ını gir. Yuvarlağı bozma. Kafadan. Ha gel şöyle gel. Ha? Şöyle gel dedim, sen değil elin gelsin. Çabuk çevir, çabuk çevir, çabuk çevir. Hadi çabuk çevir. Ha mesela daha öğreneceksin inşallah. %90'ını gir, %90'ını. Çevir, çevir, çevir. Çevirmeyi bırak. Tamam, yakaladın. Yuvarlağı bozma. Sen gelme, elin gelsin. Çevir, düz tut.
Sol çalışacak yani.
Düz tut. Ha, düz tut. Hayır, düz tut. Ha, çabuk ol, çabuk ol. Çabuk ol, ha.